Vermek sana yakışıyor. Hikayeden doğal gazı, Geber dağında petrolü, faturalara kol gibi geçirmek, geçirmek sana yakışıyor Tayyip Usta, geçirmek sana yakışıyor. Gaz bulmak sana hikayeden yakışıyor. Ee, Geber dağında petrol bulmak sana yakışıyor. Geber dağında petrol bulmak yakışıyor. Ee, gaz bulmak sana yakışıyor. Vermek sana yakışıyor, vermek sana yakışıyor. Vatandaş ayvayı yemiş, vatandaş ayvayı yemiş. Tayyip Başkan iki yüz bin lirayı yemek sana yakışıyor, yemek sana yakışıyor, yemek sana yakışıyor, yemek sana yakışıyor. Pizzayla sushi'yi götürmek sizin gibi milletvekillerine yakışıyor. Ee, Bahçeli'ye yakışıyor, Bahçeli'ye yakışıyor. Millet açlıktan gebermiş kine ne babam? Milletvekilleri parayı götürmüş. Habire paraları alıp giyimler anasını satayım. Ulan az yiyin lan, takının lan. Biraz da bize verin lan. Biz insan değil miyiz lan? Yemek size ihaleden yakışıyor. Arsaları parçaları satmak size yakışıyor. Hikayeden vatandaş kazandırmak yakışıyor. Oy almak yakışıyor. O vatandaşların oylarını çalmak, çalmak size yakışıyor. Çalmak size yakışıyor. O vatandaşın oylarını çalmak size yakışıyor. İthal vatandaş getirmek size yakışıyor. Yakında onları da aç bırakırsınız. Haberler bile yok zavallıların. Onlara da geçireceksiniz yakında. Geçirmek size yakışıyor. Geçirmek size yakışıyor. Vermek size yakışıyor. Köprüden geçirmek yakışıyor. Hangi köprüden acaba? Ee, vermek size yakışıyor. Alevere vere yakışıyor. Alevere vere yakışıyor. Vermek size yakışıyor. Hikayeden vermek, arkasından köklemek size yakışıyor. Benzine petrole zam babam babam. Bile aç kalsın kimin umurunda? Ye babam ye.
Kimler yedi, kimler yedi, gördü. Kimler yedi, kimler gördü. Vatandaş yedi ayvayı tabii ki. Vermek size yakışıyor, vermek size hikaye ondan sonra böyle yapmak yakışıyor. Bunu yayınlayın zaman hikayeden e, geçirmek onlara yakışıyor, e, vermek onlara yakışıyor. Vermek size yakışıyor, vermek size. Arkadaşlar başka bir şey aklıma gelmedi. Neydi?